Bu çok güzel. Ha, neydi adı?
Pilav.
Ha evet, pilav. Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Adana'da iç pilav yedim. O daha güzeldi.
Yarına iç pilav yaptırırım isterseniz.
İyi olur.
Başçavuş ağzının tadını biliyor. Türkiye'de görev yaptığına göre Türk örf ve adetlerini de biliyor olsa gerek.
Bilir ama çok iyi değil. Bazen yanlış söyler. Artık kusura bakmayın.
İstanbul'da birkaç gün kalmışsınız galiba.
Pardon?
İstanbul. İstanbul'u beğendiniz mi?
Oh, İstanbul. Oh ya. Çok güzel bir şehir.
Öyledir.
Çok güzel.
Bizimkiler daha çok güzel. New York, San Francisco, Seattle.
Başçavuş memnun değil galiba Türkiye'den.
Yol biraz çok uzun, yorgun. Artık özrüne bakmayın siz.
Kusuruna sir.
Biz anlamıştık zaten.
Ahmet Başçavuş.
Emredin komutanım.
İstersen git. Asker misafirlerimizin keyfi yerinde mi?
Emredersiniz komutanım.
Başçavuşum.
Emredin komutanım.
Bölüğü spora alalım öğleden sonra.
Emredersiniz komutanım.
Biz katılalım size. Böyle hep beraber spor. Hı?
Nasıl isterseniz sevinirim.
Ben de geleyim.
Beğenmediler karışım şey galiba. Baksana yemiyorlar.
Eyvallah ayıp oldu. Pide yaptırsaydık pide fırından adamlara.
Abicim misafir umduğunu değil bulduğunu yer yani.
Have you ever tasted kuru fasulye?
No man, I heard lots of things about this kuru fasulye for a long time.
Hadi Arıza.
Vay be hoca.
I don't know man.
Peki sen bu meydandaki kiliseyi de gezdin mi?
What?
Onun için geldik onca yolu zaten. Karış karış gezdik dedemle Mardin'i.
Vay be. Lan akraba çıkacağız neredeyse ha. Ben de Erzurum'dan come from. Şu Niko'ya bak ya. Gezmedik yer bırakmamış Türkiye'de ha.
2 senede bir geliyoruz Türkiye'ye.
Nicholas!
Yes?
You come here man, we're waiting for you.
Ne diyorsun?
Okay. Neyse bizimkileri yalnız bırakmayayım, sonra konuşuruz.
Eyvallah Nikocan.
Şşt millet, şu çavuş kıl biri galiba. Hi.
Hi. Thank you.
How are you?
Fine.
Hadi bakayım.
Thank you.
We're gonna see if you like the meal or not.
We'll see.
Ben size dedim. Biraz bizim kara topu andırıyor renk olarak ama bundan 5 tane kara top çıkar. Zorlarsak 6 da olabilir.
Ay seni kara toplar.
Jesus, we shall thank you for the food you've given us. We're grateful as your sons. Amen.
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 Ne yaptılar bu adamlar böyle? Kara şimşek çıktı diye mi ağladılar?
Dua ettiler be oğlum.
Ha.
Abraham, maybe he's attracted to you.
Eline sağlık Jumbo'cum. Nefis.
Look at him.
Afiyet olsun Hamza abi.
Yeah. Yeah. What's up, man?
Bir sorun var mı Gökhan?
Yok komutanım. Son dualarını edip mercimeği kaşıkladılar. Bakalım hangisinden önce taş çıkacak.
Gökhan! Şşt! Ukalalık etmeyin.
Özür dilerim komutanım.
Neyse neyse. Canım sıkkın zaten. Başlarındaki çavuş mudur nedir? Gıcık herifin teki.
Komutanım, şu zenci de biraz öyle.
Neyse. Çekeceğiz artık 4 gün. Bana bakın. Saat 3'te spor için toplanacaksınız. Herkese haber verin. Tamam mı?
Yapmayın komutanım bu yaz sıcağında.
Merak etme Vedat'cığım. Ben sana şemsiye tutarım.
Sağ olun komutanım.
Bana bakın. Sizin de haberiniz olsun. Saat 3'te spor için toplanacaksınız.
Benim nöbetim var. Ben yırttım.
Hadi.
Komutanım, yüzmek de bir spor değil mi? Yüzsek ya. Ne diye eğilip kalkıyoruz?
Saat 3'te hazır olun.
Ulan niye cevap vermedi?
Verecekti de terbiyesi müsaade etmedi.
Hey Nico.
Yeah.
What were you talking with the guy?
We are from the same city. He asked me about it. He's a nice guy.